Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir paralel kenarda uzunluk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD bir paralelkenar, BD ve AC köşegen, K, F ve B noktaları doğrusal olarak verilmiş. FC uzunluğu 5 cm, AB uzunluğu 18 cm, EF uzunluğu 2 cm olduğuna göre X kaç santimdir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi BD ve AC uzunluklarının, yani şu iki uzunluğun köşegen olduğunu söylüyor bize ve burada da 2 ve 5 santim verilmiş. Aşağıda da 18 santim var. Şimdi arkadaşlar paralel kenarda köşegenle alakalı ilk önce şunu bilmemiz lazım. Hemen şurada bir paralelkenar çiziyorum. Bir ABCD paralel kenarında köşegen uzunlukları arkadaşlar birbirini ortalar. Yani burası iki eşit parçadır, burası iki eşit parçadır. Şimdi bunu sorumuza uyguladığımızda ben EB köşegeni ile AC köşegeninin birbirini ortaladığını bildiğimden üst taraf EC 7 ise aşağı tarafında 7 olduğunu, aynı zamanda buranın da iki eşit parça olduğunu söyleyebilirim. Peki şimdi neye bakacağız? Şimdi arkadaşlar AB 18 ise karşı kenar uzunluğunun da 18 olduğunu bildiğim için burada 18 eksi x'tir. İşte şimdi buraya dikkat. Bakın arkadaşlar burada bir kelebek benzerliği var. Kelebek benzerliğini şöyle yakalıyoruz. Doğruların kesişim noktasına bakıyoruz. Burada iki doğru da F noktasında mı kesişmiş? Evet. F noktasının kesişimine baktığımızda eğer alt taban üst tabana paralelse burada kelebek benzerliği vardır diye söyleyebiliriz. Hemen yazalım o zaman kelebek benzerliğimizi. 18 eksi x'in 18 oranı eşittir 5'in 7 2 daha 9'a oranı diyebiliriz. Burada minik bir sadeleştirme yapalım. 9 ile sadeleştirelim 2, 9 ile sadeleştirelim 1. İçler dışlar çarpımından arkadaşlar 10 eşittir 18 eksi x, eksi x karşıya artı x diye geçer. 10 da öteki tarafa eksi 10 diye geçer. X 8 santim olarak bulunur. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.